Değerli seyircilerimiz, meyhane kültürü aslında çok eski yıllardan beri geleneklerimiz içinde vardır. Bir meyhaneye gidiyoruz, bakalım orada nelerle tanışıyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizler için sektörlerin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün İstanbul Bakırköy'de ve bir lezzet durağındayız. Burası Efendim Meze Meyhane. Yanımızda da firmamızın sahibi Aydın Bey bulunmakta. Bakalım bizlere konseptle alakalı neler aktaracak. Merhabalar Aydın Bey, nasılsınız?
Teşekkürler Zeynep Hanım. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ediyoruz bizleri bu güzel mekanınızda ağırladığınız için.
Çok teşekkürler. Ee, siz de eksik olmayın. Kırmadınız geldiniz. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Hoş bulduk tekrar. Aydın Bey, biraz sizleri tanımak istiyoruz. Sonra da mekanla olan sohbetimiz zaten devam edecek. Biraz sektöre girişinizden bahseder misiniz?
Ee, tabii ki sektöre aslında doksan yedi yılında ilk e, kasinoculukla başladık. Sonra kasinolar kapandıktan sonra İstanbul'a e, geldik. İstanbul'da da e, o zaman en e, elit mekanları diyeyim, işte Paşa, e, Havana e, gibi serüvenler oldu. Sonrasında e, bu sektörün duayeni Celal Çapa'yla tanışma imkanımız oldu. Yaklaşık bir on beş yıl kadar onunla çalıştım. İşte Karaköy Liman Lokantası, Sepetçiler Kasrı Hammam, birçok yerinde yani e, görev almışımdır. E, sonrasında biliyorsunuz e, şu anda bir Galata Port diye bir proje var. Karaköy Liman Lokantası yıkıldı maalesef. E, sonrasında bir otelcilik serüveni oldu.
Evet.
Orada çalışmaya devam ederken de e, burasının teklifi geldi yaklaşık bir buçuk ay önce. Bir buçuk aydır da burayı işletiyorum şu anda. E, biraz e, bu bölgede güzel bir e, aile meyhanesi, aile mekanı yaratmaya çalışıyorum açıkçası.
Evet.
Böyle.
Biraz mekanı tanıtın bizlere o zaman. Konsept olarak nasıl bir konsept?
Konsept şöyle, e, aslında ilk önce sloganımı söyleyeyim ben. E, iyi meze, iyi müzik ve bol bol eğlence. E, biz burada insanları, gelen misafirlerimizi hani e, buraya geldikten sonra başka bir yere gitme ihtiyacı duymadan geceyi bitirmelerini sağlamaya çalışıyoruz. İyi yemek veriyoruz, güzel hizmet veriyoruz, güzel servis, güzel güler yüzlü servis. Yani yüzde yüz misafirin memnuniyeti ve dediğim gibi bol bol eğlence. E, konseptimiz tam anlamıyla iyi bir meyhane yapmaya çalışıyorum burayı ki olacak da. Ee, tabii ki şu an sezon e, Eylül'ün on beşinden sonra çok çok daha farklı olacak. Bu şekilde
Neler sunuyoruz lezzet olarak peki gelen misafirlerimize?
e, iyi meze diyoruz. İyi mezede de bol çeşit, yaklaşık otuz otuz beş çeşit meze çıkartıyoruz. E, hem et var, hem balık var, deniz ürünleri var. E, işte bol bol alkol var, iyi alkol var.
Evet, içkilerimiz var yine.
<laughs> Oh, aynen öyle.
Meyhanenin olmazsa olmazı.
Ee, sohbet var. En güzeli o. Yani şöyle, biz burada İşte burada dolu olduğunda bile işte buradaki masa, yandaki masa, işte herkesin bir araya gelip eğlenebileceği bir ortam yapıyoruz ki yapıyoruz da şu anda. Bir bakıyorsunuz gece beş masa ama beş masa birleşmiş aynı masada eğleniyorlar falan. Çok da keyifli oluyor. Onu sürdürmeye devam edeceğiz inşallah. Bu bölgede güzel bir marka olacağız.
Müzik olarak ne, nelere doyduruyoruz?
Müzik olarak e, solistim çok eskiden de tanıdığım, çok yakın dostum Hakan Güllühan sahne alıyor. Çok güzel e, sanat müziği icra ediyor. E, saat on bire kadar böyle işte istekler, eski sanat müziği, işte o tarzda hani sohbetlik fasılı yapıyoruz. on birde bir muhteşem bir oryantal şovumuz oluyor, bir yarım saat. Sonrasında da işte on bir buçuktan gece bire kadar da vur patlasın, çal oynasın. Herkes masaların üstünde eğlendiriyoruz insanları.
Bir de kapanıyor o zaman.
Bir de müzik bitiyor. Ee, hani buradaki müzik e, yasağından dolayı biraz da biz de dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Yani çok fazla rahatsız etmemeye çalışıyoruz komşularımızı, burada yaşayanları.
Hı hı.
Birden sonra da saz ekibi sadece isteyen masalarda böyle kum kapı misali hani masalarda fasıl yapıyor. Çok da keyifli oluyor. O da çok e, güzel tepkiler, güzel yorumlar alıyor.
Çok güzel.
Öyle devam ediyor.
Evet, yerimiz de güzel. Konum olarak Bakırköy Kennedy Caddesi'ndeyiz.
Aynen öyle. Aynen. Yani ulaşım çok kolay. Ee, bir de lokasyon olarak bu bölgenin e, kötü bir ünü var ama biz onu kırıyoruz. Yavaş yavaş bu bulunduğumuz bölgede çok güzel elit mekanlar var. Ee, biz de onların daha da üstünde yer almayı hedefliyoruz ki olacak da. Ee, ilerleyen zamanlarda bunları göreceğiz. Yani tabii e, hedeflerimiz e, büyük. E, çok da fazla hani bir şey beklemiyoruz açıkçası ama e, bunları yapmak da gerek. Yani insanlara değer vermek gerek. E, gelen misafir sadece buraya gelip bize para ödesin, bir hizmet alsın değil de buraya geldiğinde kendini mutlu hissetsin. En önemli şey bu. O yüzden e, diyorum ki hani kapıda e, benim hani garsonumun da e, kart viziti vardır. E, misafirimiz onu da arayıp rezervasyon yaptırabiliyor olmalı ki öyle oluyor. Her garsonun ayrı misafiri vardır. Mesela salonun neresi olduğu önemli değildir. Onun baktığı bölgede oturmak isterler. E, bu da güzel bir şey. Yani o işte hani güzel, güler yüzlü, güzel hizmet e, her zaman e, kazanır diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kaç kişilik bir mekan burası?
Yaklaşık iki yüz kişiye kadar şey var ama ben o kadar doldurmaktan yana değilim. Yani yüz elli kişilerde kesiyorum ki güzel, hak ettiği gibi bir servis vermekten yanayım. Yani iki yüz kişi alıp herkesi mutsuz etmektense yüz elli kişiyle hem ben hem de onlar mutlu olsunlar istiyorum.
Peki sizlere nerelerden ulaşabilirler? Böyle bir talep gelirse.
Bize şöyle sosyal medyada varız.
Çok da fazla reklam da yapıyoruz. Zaten e, bu işin en püf noktası aslında kulaktan kulağa bir şekilde duyuyor insanlar.
Hı hı. Evet.
E, Ya internet aracılığıyla çok kolay ulaşabilirler. Hem oradan e, ön izleme de yapabilirler.
Oradan bakabilirler.
Hani mekan nasıl e, ki e, şimdi böyle bir yere geldiğinde insanların beklentisini de e, biliyor olmak lazım. Ki biz hani gelip de bir meyhanede e, Chateaubriand et iste, isteyip de yok dediğinde memnun olmasın o misafir. Burada ne olduğunu bilsin ki incelesin, gelsin, bilerek gelsin isteriz.
Evet. Davet de çıkarmış olduk buradan. Sizlere teşekkür ediyorum Aydın Bey, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Evet.
Başka bir programda görüşmek üzere diyelim.
Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün sizler için İstanbul Bakırköy dedik ve Efendim Meze Meyhane'den sizlere sesleniyoruz. Bu güzel mekandan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.